Bugün farklı bir videoyla beraberiz. Bildiğiniz üzere hep teknik analiz, temel analiz falan yapıyoruz. Fakat bugün hani gözüme çok çarpan ve borsada yapılan en çok hatalardan bahsedeceğim. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. Ben psikolojik danışmanlık mezunuyum. Ama şu an yaptığım iş hani özel bir şirkette bireysel emeklilik danışmanlığı yapıyorum. Hani şu an ben kendim genç yaşta borsadan çok para kazandım. Biliyorsunuz 23 yaşında 1 milyon para kazandım diye bir videom da var. Ama hani ben neler yaşadım? Ben tabii ki hani çok fazla 7 yıldır borsa ve kripto ile ilgileniyorum. Hani onun dışında çok fazla belki 20 yıldır 30 yıldır bu işi yapan insanlar var. Ya da işte ne bileyim hala aynı hataları yapan insanlar var tecrübe edemeyip bunlardan. O yüzden de hani bu hatalardan biraz bahsedeceğim. Bunları nasıl düzeltebiliriz, bu hataları yapırsak bundan bahsedeceğim. Şimdi yavaştan videoya geçelim. Hafta sonuna geliyoruz. Dediğim gibi önümüzdeki hafta her şey belli olacak borsada da. O yüzden böyle daha pratik, pragmatist hani videolar yapacağım. Birkaç tane daha hafta sonu değişik video gelecek bu tarz. Şimdi borsada yapılan en çok hatalardan birinci hata tüyolara göre yatırım yapmak. Bunu çok fazla yapıyoruz. Bunu zamanında ben de yaptım. İşte yok şu hisseyi alırsan böyle olacak. Kuzenim söyledi, apartmandaki arkadaşım söyledi, mesela orada abim söyledi gibi gibi. İşte Twitter'da takip ettiğiniz kişiler mal kitlemeye çalışıyor vesaire. Hani bunlar oluyor. Yani bir şirketin faaliyet raporunu kesinlikle araştırmanız ve bilançoyu takip etmeniz lazım. Bakın mesela hemen yan tarafta Türk Hava Yolları incelediğim bir videom vardı biliyorsunuz. Mesela burada hani yani şirketin bütün faaliyet raporunu okuyorum. Önemli kısımları çıkartıyorum. Yaptığı yatırımlar, neden şirket borçlu halde, neden bilanço toparlanamıyor, bu bilanço ne zaman toparlanacak ya da bilanço ne kadar toparlanacak. Yani bunun beklentilerine yapacakları yatırımların. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Hani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela Ereğli incelerken de burada mesela gördüğünüz gibi işte yaptıkları yatırımlar bizim için çok önemli. Bunları incelemeden bir şirkete yatırım yapmak kumar oynamak demektir. Yani kumar oynamak istiyorsanız bu borsada bir işiniz yok bence. Gidin zaten sanal kumar çok hani ünlü. Gidin orada takılın yani. Yani çok burada zaman harcamamıza gerek yok. Cidden bakın bazen sert konuşabilirim bu videoda ama bunlar önemli şeyler. Sonuçta biz küçük yatırımcıyız. Hani bildiğiniz hikayeyiz biz hani. Bizi istedikleri gibi yönlendirebilirler. Bizim burada kalmamamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor bazı şeylere. O yüzden de bu videoda bazen sert konuşabilirim. Bu hatayı yaptıysanız hissenin tepki vermesini bekleyin. Her zaman bir hisse ne kadar düşse de tepki yükselişleri yapar ve yavaştan o hisseden uzaklaşmaya başlayın. Çünkü hani bunun sonu yok, düşüşler bitmez yani. Mesela en basit tüyolara göre yatırım yaptınız. Yani birçok şirket olarak bu Sasa'yı, Hektaş'ı örnek vereceğim ama en büyük örneği bunlar. Uzun vadede baktığımızda mesela yani bu şirket bakın EMA'ları da kapatayım şöyle hemen ki rahat bir şekilde görebilin. Ya baktığımızda şirket şöyle kaç 2 ayda paranızı 2,5-3'e katlamış bir şirketten bahsediyoruz burada. Yani 2 ay içinde inanılmaz bir kar. Yani böyle bir şey yok hani 1 milyonun varsa 3 milyon ev, araba alacak parayla ev alabiliyorsun. Ama sen buralarda bu kağıdı aldığın an senin hayatın bitti. Bakın kaç yıl oldu. Sen şurada aldığını varsayalım bitiyor öyle.
3 yıldır sen %60 zarardasın. Senin paran bitti. Zamanın bitti. Yani inanılmaz bir hasar. Psikolojik, maddi, manevi, çekilmeyecek bir stresten bahsediyoruz. Ya bunları yapmamaya çalışın. Çünkü sen bu şirketin niye bu kadar yükseldiğini biliyor musun? Yükselmesinin devam edeceğin garantisi var mı? Riskler ne? Şirket yatırım mı yapacak? Ne yapacak? Yani bunları araştırmadan böyle hani hatalar yapmak çok büyük sonuçlara neden oluyor. Ki dediğim gibi biz yani küçük yatırımcıyız. Biz çalışıyoruz. Belki 30 günün 25 gün çalışıyoruz. Elimize para geçiyor. Yemiyoruz, harcamıyoruz. Gidiyoruz ne yapıyoruz? Bu kağıtları atıyoruz. 15 bin lira, 10 bin lira. Bu kağıtlardan da bir beklentimiz oluyor. Bu kadar para, emek harcıyorsak en azından hani mantıklı yatırımlar yapalım, kazanç kovalayalım. Bunun için uğraşmamız gerekiyor. Bunlara bundan bahsediyor. Mesela kısa vadede zengin olması. Zaten aslında bu ikisi birbiriyle bağlantılı. Yani şöyle hani genelde şöyle başlar bu işler. Bir tüyo alırsın, atarsın tüyoları şöyle. Abim işte dedi ki yüzde işte 2 ayda 5'e katlayacak, 10'a katlayacak. Komşum ne dersin? Çıkarsın, kısa vadede zengin olmasıyla girersin. Ondan sonra ne olur? Uzun vade düşün. Zaten böyle başlar genelde. Hani ben kısa hani paramı kazanıp çıkayım dersin. Sonra bir başlarsın içeri girmeye. Sonra ben uzun vadeciyim dersin. Temettücüyüm dersin. Yani gerek yok böyle şeylere. Tabii ki de bunlar mesela çözüm olabilir. Mesela şu an Hektaş'a örnek veriyorum ya da Sasa'yı uzun vade dönebilirsiniz ama o kaybettiğiniz para ve zarar toplamak çok zor. Hele gerçekten yüklü bir yatırımla buna girdiyseniz inanılmaz zor bir iş. Mesela kısa vadede zengin olması da birinci adımı tetikliyor. Zaten hepsi birbirini tetikleyen şeyler borsada. Yani psikoloji yönetimi çok önemli. Tüm parayı tek hisse almak ve videolarımı daha önce takip ettiyseniz mesela ben bütün param şu an Türk Telekom'da. Bu bir hata ve risk. Şöyle, herkesin risk, bakın şirketin haberi bilanço kötü çıkarsa portföy çekebilir. Ben buradaki bu riski alırım çünkü ben şirketin faaliyet raporlarını inanılmaz okudum. Beklentiler belli, sektör belli, işte ülkemizdeki şeyler belli. Ben bir risk aldım. Zaten ben bunu hep söylüyorum. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hani burada sohbet ediyoruz diye. Ama ben mesela videomu anlatırken hemen şöyle göstereyim. Bizim 6 tane hissemiz var. Bakın Turkcell, Türk Telekom, Emlak Konut, Enka, AGS, Türk Hava Yolları ve İş Bankası. Ben kendim videomu anlatırken biliyorum ki bizim portföyümüz budur. Hani benim söylediklerimi beğenen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar ve elinde bu hisseler varsa diye ben bunlardan bahsediyorum. Ve portföy mesela örnek bir portföy böyle yapılmalı gibisinden bahsediyorum. Ama ben kendim mesela sadece Türk Telekom taşıyorum. Bu hata da olabilir. Ama ben şu an mesela risk alıyorum. Belli. Herkesin kendi yatırım şeyi farklı. Ama doğrusu var, yanlışı var. Yani neden yanlış yaptığını da bileceksin. Ben bu riskin sonucunda kötü sonuçlanırsa ben üzülmem. Çünkü ben bu riski bilerek aldım. Ama ben şöyle bir hata yapsaydım ya duydum Türk Telekom yükselecekmiş deyip bütün paramı koysaydım ve Türk Telekom çok düşseydi ben pişmanlıktan maddi ve manevi olarak inanılmaz etkilenebilirdim. Hani neyi neden yaptığınızı borsada bilin. Yani boşa para koymayın. Çünkü dediğim gibi parayı kazanmak çok zor. Hele bu devirde elde tutmak daha da zor. Hani farklı sektörlerden 4-5 hisse seç, risk al. Bizim 7 tane kağıdımız var. Hepsi de neredeyse farklı sektörlerden.
Buna dikkat ediyoruz zaten. Hani burada bizim için herhangi bir sorun yok. Onun dışında panik satışı var. Az aç gözlü alım. Şöyle bir şey var. Düşüşte satmak, yükselirken aç kaçırım. Tam tersini yapmak lazım bunlar zaman. Düşüşte almak, yükseldiği zaman satmak. Bir şey ne kadar düşüyorsa o kadar risk azalıyordur. Bir şey ne kadar yükseliyorsa riski o kadar artıyordur. En basit örneği hemen şöyle geldiğimizde, yani hemen tekrar SAS örneği, Hektaş'ta, Kontromatik'te bunların hepsi aynı benzer grafiklere sahip. Yani bakın bu kağıt yükseldikçe riski yükseliyor. Yükseldikçe riski yükseliyor ve en sonunda risk, bakın nasıl bir ceza kesiyorlar size. Bir kağıt düştükçe mesela buradan aldıysanız buraya düştü. Tamam yine çok düşüyor ama yani şuradaki kayıpla buradaki kayıp bir değil. Bir kağıt düştükçe riski azalır. Bunu unutmayın. Ama dediğim gibi borsada fırsat kovalayın. Yani 9000 seviyesine geldiysek mesela hani dediğim gibi yatırım tavsiyesidir, alın. Niye? Düşmüş, dibin dibi dediğimiz muhabbet. Düşmüş, daha dibi de olabilir. Ama ne kadar dibi olabilir ki? 8500 olsun. Senin orada kaybedeceğin %5. Ama o 9000'den dönerse gelecek belki 13-14 bine, senin %50 karın olacak sadece BIST 100 bazında. Hani peki iyi bir hisse aldıysan 2-3 katını kazanacaksın. Dediğim gibi ve hani bir şey çok yükselirken de almayın. Bankalar %4 gidiyor işte yarın %10 gidecek, ondan sonra %9 gidecek diye bir mantık yok. Hani doğru yerler, doğru eklemeleri yapmamız lazım ki doğru paralar kazanabilelim borsada. Onun dışında ya bilmediğin şirkete yatırım, bu zaten dediğim gibi bunlarla hani birinci, ikinci hatalarla tamamen örtüşen bir şey. Trend de dediğim gibi yükseliyor diye hemen ben de atayım paramı, herkes kazanıyor ben de kazanırım sonra çıkarım gibi mantıklar tamamen yanlış. Ya da mesela bakın örnek vermiş burada kendim, hani ben bunları hemen yazmıştım. Ucuza satılıyor diye aldım. Yani tamamen saçmalık. Bakın örnek Sasa örneği. Ya Sasa'dan da gitmeyelim, değiştirmek istiyorum mesela. Kontromatik olsun. Çok fazla kontromatikte maalesef ki para kaybeden arkadaşımız var. Gelin bakalım örnek. Şurada 100 lira, tam 100 lira değil mi? 50 liraya gelsin kağıt. Evet, 50 liraya geldik. Doğru mu? 50 liradayız. Sen bu kağıdı 50 liradan aldın. Çok düştü bak, hiçbir şey bilmiyorsun kağıtla ilgili. Girdin. Ya bakayım ne olmuş dedin. 50 liradan kontromatik aldın ki yarı yarı düşmüş. Böyle bir şey olabilir mi dedin. Kağıt şu an 20 lira. Sen battın. Bak battın hani. Cidden buralardan toparlamak inanılmaz zor. Sen buradan tekrar %60 kayıp içerisindesin. Ya da 50 liradan aldın, 40 liradan aldın ya dedin of 100 liradan 40 lira düşmüş, inanılmaz bir şey. Kağıt elbet yükselir. Gittin 40 liradan aldın buralardan. Şu an 20 lirada %50'lik bir kaybın var. Yani inanılmaz kayıplardan bahsediyoruz. Bunları yapmamamız lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü dediğim gibi bu parayı toparlamak çok zor. %50 bir kaybın varsa bu parayı yerine koymak çok zor. Buradan satış da yapamıyorsun. Bazen tabii kolu kesmek gerekiyor ama dediğim gibi yani bu kadar kayıptan sonra psikolojik olarak da düzgün bir portföy oluşturmak çok zor. Bunları yönetmek çok zor. O yüzden zaten bunlar çok kritik hatalar. Daha sonra farklı hatalar zaten var. Ama en önemlileri bunlar. Yani bunları geri döndürmek çok zor bu borsada hele. Hani bunları yapmadığınız sürece diğer hataları hani eğitim alırsınız, teknik eğitim, temel eğitim, işte videoları izlersiniz vesaire. Haberleri yorumlamayı öğrenirsiniz, piyasaları yorumlamayı öğrenirsiniz, bir şekilde toparlarsınız. Ama bu hataları yaptığınız zaman buralardan geri dönüşler imkansız oluyor neredeyse.
Yani 2023'te zaten bakın, evet 23'te bu hisselerin çoğu 23'te uçtu. 2023'te borsaya giren herkes inanılmaz paralar kazandı. Ne alsanız kazanıyordunuz neredeyse. Öyle bir dönem vardı. Fakat o 23'ün sonuna doğru borsada inanılmaz bir katılım sayısı oldu. 23'ün sonunda herkes borsadaydı. Hani bilmeyen bile borsa neymiş, ben de gireyim atayım bir para dedi. Evini sattı, arabasını sattı. Sonra kağıtları aşağı vermeye bir başladılar. Herkes borsa kumarhane, borsa olmaz, borsa İstanbul. Şöyle bir şey var. Bizim borsamız cidden dengesiz. Bunda yalan yok. Hani bizim borsamız çok sağlıklı işleyen bir borsa değil. Birkaç tane kurumun kendi kafasına göre, haberlere göre yani takılan bir borsa. Ama eğer bu borsada doğru işler yapabilirseniz çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Bu da ayrı bir konu yani. Bunu da hani öyle sadece borsa işte kumarhane deyip geçmekle olacak işler değil. Dediğim gibi takip etmeniz gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Sonuçta siz buraya rızkınızı bağlıyorsunuz. Belki de bir yıl, iki yıl para biriktiriyorsunuz. Gidiyorsunuz bir araba alıyorsunuz, onu satıp buraya geliyorsunuz. Ya da her ay maaşınızdan %20'sini, 30'unuzu, 10'unu biriktiriyorsunuz. Belki telefon alacaksınız, almıyorsunuz. Ona rağmen hani bu hataları yapıyorsanız dediğim gibi hani sıkıntı işler. En basit kontramatik incelemesi yapmışım. Bak kağıt önüme açılmışken. Dedim ki 20 lira, 26 liranın altına sarkarsa bu kağıdı tutamazsınız. Kağıt buralarda devam edememiş yatay. Düşen trendinden reddini yemiş, kıramamış, burayı tutunamamış. Aşağı doğru direkt 20 lira seviyesinde. Ya bu bile teknik analiz öğrenmeniz sizin için bir kar, anladın mı? Yani burada bile kar edebilirsin. Yani her şey para kazanmak değil. Para kaybetmekten kaçınmayı da öğrendiğin zaman portföyün cidden inanılmaz büyüyor. Çünkü para her şekilde kazanılır ama para kaybedildiği zaman hem psikolojik olarak hem maddi olarak hem de manevi olarak geri toparlaması çok zor bir şey. Yani dedim ki benim şu an aldığım bir risk var ama hani ben sonuçlarını da biliyorum, beklentim de belli. Ben ona göre şekilleniyorum. Herkesin beklentisi, sonuçları farklı. Ona göre yapın. Bence doğru olan da şu an benim yaptığım bu tarz portföy gibi portföy yapıp sağlıklı bir şekilde toparlamak. Hani şu an ucuzuz. Herkes ucuz olduğumuzu biliyor. Yabancı da biliyor ama sağlıklı doğru bir piyasa yok ortada. Ekonomik anlamda, adalet anlamında, global ve Türkiye'nin işleri de sıkıntı ama önümüzdeki dönemde faiz indirimleri bekleniyor. İmamoğlu olayı, CHP kurultayı, faiz indirimleri başlayacak, enflasyon düşecek. Bunlar var. Bunlardan olumlu sonuçlar geldikçe, ülkede, dünyada yanımızdaki savaşlar bittikçe borsada hani bu ucuzluğu yabancı fiyatlayacaktır kesinlikle. Hani o yüzden de doğru yerde doğru pozisyon alabilmek için doğru insanları takip edin. Bakın ben gencim. Çok daha YouTube'da çok daha sağlam benim de takip ettiğim üstadlar da var. Onları takip edebilirsiniz. Çok da doğru bilgiler paylaşıyorlar. Zaten şunun farkına varırsanız, doğru kişileri izliyorsanız kişiler asla tavsiye vermiyor. Her zaman olumsuz sonuçlarından da bahsediyor, olumlu sonuçlarından da bahsediyor. Yani borsa şu değildir. Twitter'da gördüğünüz gibi. Evet işte Türk Telekom'u bildik, %50 gitti.
Yani Türk Telekom bilmedin sen. Sen oraya 15 tane kağıt yazıyorsun. Bir tanesi tutuyor. Sen onu mu biliyorsun yani? Ya da iki tanesi tutuyor. Sen onu mu biliyorsun? Bu değil. Bilmek diye bir şey yok zaten. Aşağı gitseydi hiç o kağıdı yokmuş gibi davranıyorsun. Cevap vermiyorsun. Yani bu hani borsacılık böyle bir şey değil. Her zaman olumsuz sonuçları yapacaksın ve verilerle. Her zaman verilerle yapman gerekiyor. Çünkü veri olmadan borsada hiçbir şey olmuyor. Yani veri olmadan hiçbir şey olmaz. Sen kafana göre bilanço şöyle gelecekmiş, şu haber gelecekmiş, bu buradan bunu söyledi, bak bu da alıyor demek de olacak şeyler değil. Veriyi göreceksin, ona göre yorumlayacaksın, ona göre hareket edeceksin. Borsada en önemli şeyler bunlar. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Dediğim gibi böyle bu tarz videolar gelecek bu aralar. Çünkü borsada çok fazla bir şey yok. Hani önümüzdeki hafta yoğun bir hafta olacak borsa açısından. O zaman zaten bol bol inceleme, BIST 100 ve portföyümüzü güncelleme videosu gelecektir. Beni izlediğiniz teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.